on dokuz senesinin bitmesine birkaç
Konuları çok sıkıntı. Bu konular
İyi akşamlar. Ben Şule Bayri. Sakarya Haber Ajansı'nın hazırladığı haber bülteni ile karşınızdayız. Güne Bakış başlıyor. otuz büyük şehirde sokağa çıkma yasağı. Covid on dokuz salgınına karşı alınan son tedbir, otuz büyük şehirde iki gün sokağa çıkma yasağı olarak uygulandı. Yeni tip koronavirüs Covid on dokuz salgınına karşı büyükşehir statüsündeki otuz il ile Zonguldak il sınırı içinde bulunan tüm vatandaşların sokağa çıkması yasaklandı. on Nisan saat yirmi dört ile on iki Nisan saat yirmi dört arasında vatandaşlar evlerinde kaldı. İçişleri Bakanlığı genelgesiyle alınan tedbirler kapsamında bu illerimize giriş çıkışlarında on beş gün süreyle yasaklandı. Yasakla ilgili genelgede sokağa çıkma yasağının Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu'nun önerileri, Cumhurbaşkanlığı talimatları doğrultusunda salgın ve bulaşın toplum sağlığı ve kamu düzeni açısından oluşturduğu riske yönetme, sosyal izolasyonu sağlama, sosyal mesafeyi koruma ve yayılım hızını kontrol altında tutmak için hayata geçirildiği belirtildi. Sokağa çıkma yasağı paniğe yol açtı. Sokağa çıkma yasağının uygulandığı iller arasında yer alan Sakarya'da yasağın ilanı ile birlikte halk büyük bir panik yaşadı. Vatandaşların ekmeksiz ve temel ihtiyaçlara ulaşamayacağı korkusu koronavirüs korkusunu gölgede bıraktı. Vatandaşlar gece saat yirmi iki civarı yasak kararını duyar duymaz market ve fırınlara hücum etti. Bazı bölgelerde ise araçlarıyla yola çıkan vatandaşlar trafikte uzun süre yoğunluğa neden oldu. Temel ihtiyaçlarını karşılamak için dışarı çıkan vatandaşlar fırın ve gıda malzemesi satan dükkanlar önünde uzun kuyruklar oluşturdu. Sosyal mesafe kuralı ise hiçe sayıldı. Yasağın başlayacağı gece yirmi dörde kadar market ve fırınlarda yoğun hareketlilik gözlenirken belediye ekipleri gereksiz telaşa kapılmaması için vatandaşlara evlerine dönmeleri çağrısında bulundu. Ancak kırk sekiz saat sokağa çıkamayacakları endişesiyle gıda stoğu yapmaya çalışan vatandaşların alışveriş çılgınlığı devam etti. Panik ve izdiham görüntülerini izleyen vatandaşlar ise bu yoğun hareketlilikte yaşanan yakın temasların salgın riskini daha da artıracağından endişe duyarak bugüne kadar uygulanmaya çalışılan tedbirlerin ve emeklerin boşa gideceğini belirterek tepki gösterdi.
Yasak ihlaline cezalar kesildi. Sakarya'da sokağa çıkma yasağı bazı ilçelerde ihlal edildi. Yasağa rağmen dışarıya çıkan kırk üç kişiye jandarma ekipleri toplam yüz otuz altı bin dokuz yüz doksan sekiz lira idari para cezası uyguladı. Yasağın ilk gününde Sakarya genelinde halkın yasağa uyarak evlerinde kaldığı gözlemlenirken, Karasu'da on altı, Kocaeli'de on bir, Pamukova'da dört, Hendek'te üç, Arifiye, Ferizli ve Kaynarca'da iki, Geyve, Taraklı ile Sapanca ilçelerinde ise bir vatandaş alınan tüm önlemlere rağmen yasağı ihlal ederek dışarıya çıktı. Bu nedenle her bir vatandaşa Umumi Hıfzı Sıhha ve Türk Ceza Kanunu'nun ilgili kanun maddeleri kapsamında üç bin yüz seksen altışar lira idari para cezası verildi. Koronavirüs, Covid on dokuz, vaka, test, maske ve Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Bu isim ve kavramlar adeta hafızalarımıza kazındı. Sloganımız evde kal, yeni trendimiz ise sosyal izolasyon oldu. Evet, hayatımızı kabusa çeviren Covid on dokuz durdurulamayan bir hızla yayılıyor ve giderek artan ölümlere neden oluyor. Dünyada olduğu gibi ülkemizde de bu salgının ölümcül tehdidi altında yaşıyor, son veriler ise endişe verici boyutlarda. Ülkede vaka sayısı elli binleri, ölüm sayısı ise binleri geçti. Alınan tüm önlem ve tedbirlere rağmen salgının giderek artması yurtta tüm şehirleri teyakkuza geçirdi. Merkezi yönetimden gelen tedbir kararları doğrultusunda her şehir kendi önlemlerini alırken Sakarya'da Covid on dokuza karşı alınan tedbirler her geçen gün daha da genişletiliyor, salgın için tüm imkanlar seferber ediliyor ve topyekün bir mücadele veriliyor. Sakarya dikkat çeken iller arasında. Alınan tedbirlerin en üst seviyeye çıkarılmasına rağmen Sakarya salgında en riskli iller arasına girdi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Koronavirüs Bilim Kurulu toplantısı sonrası yaptığı açıklamada en fazla risk taşıyan iller arasında Sakarya'yı da gösterdi. Virüsün Türkiye'de tüm illerde görülmesi üzerine farklı bir mücadele aşamasına geçildiğini söyleyen Sağlık Bakanı, Sakarya'yı salgının daha etkin seyrettiği, bulaşma ve vefat sayılarının yüksek olduğu iller arasında saydı. Bu nedenle sokağa çıkma yasağı uygulanan büyük şehirler arasına Sakarya'da girdi. En çok risk taşıyan illeri sıralayan Bakan Koca, İstanbul, Kocaeli, Sakarya, Ankara ve İzmir'in ortak noktasının yurt dışı gidiş gelişlerinin ve sosyal temasının yüksek olduğu iller olduğuna dikkat çekerken, acı gerçeği ise artık seksen üç milyon insan olarak hepimiz virüsün doğrudan tehdidi altındayız sözleriyle dile getirdi.
Sakarya'da yetkililer tüm vatandaşlara kendinizi izole edin çağrısında bulundu. Koronavirüsün temas ortamından yayıldığı ve bu salgına karşı en etkili tedbirin sosyal izolasyon olduğu vurgulanıyor. Alınan tedbir kararlarına mutlak uyulması, zorunlu haller dışında sokağa kesinlikle çıkılmaması, çıkılması halinde ise mutlaka maske kullanılmasına dikkat çekiyor. AK Parti İl Başkanı Yunus Tever, koronavirüse karşı başarılı olmanın yolunun uyarıları dikkate alıp evde kalarak herkesin kendini izole etmesinden geçtiğini söyledi. Sakarya Yerel Yönetimler Başkanlığı tarafından AK Parti İl Başkanı Yunus Tever'in başkanlığında video konferans yönetimiyle belediye başkanları istişare ve değerlendirme toplantısı düzenledi. Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce'nin yanı sıra Yerel Yönetimler Başkanı Enver Tok ve belediye başkanlarının katıldığı video konferansta belediyelerin Covid on dokuz salgınına karşı aldığı tedbirler ve ilçelerde yapılan çalışmalar görüşüldü.
Başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca olmak üzere bütün devlet erkanımız, kamu kurumlarımız, büyük bir titizlik ve hassasiyetle belediyelerimiz bu virüs salgınını def etmek için canla başla seferberler. Bu konuda ben bütün on altı ilçemizdeki belediye başkanlarımızı yürekten tebrik ediyorum. Hassasiyetlerine teşekkür ediyorum. Ve gerçekten vatandaşlarımızdan sizlerle ilgili çok güzel bilgiler ve çalışmanızla ilgili çok güzel duyumlar aldık. Biz de yakından sizlerle birlikteyiz. Dolayısıyla bütün arkadaşlarımızın bu dar günde, bu zor günde gayret çalışmanız dolayı bir daha ben teşekkür ediyorum. Mevlam gayretimizi, gayretimizi ziyade eylesin inşallah.
Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce, bu mücadeleyi canla başla sürdürmeye devam ettiklerini ancak Sakarya'nın maalesef en çok vaka görülen ilk beş şehirden birisi olduğunu belirtti. Salgınla mücadelede herkese büyük yükümlülükler düştüğünü söyleyen Başkan Yüce, şehrimizin en büyük gücü birliğidir, beraberliğidir. Bu birlik beraberlik gücü ile şehrimizdeki olumsuz durumu tersine çevirebiliriz, dedi. Gençlik ve spora hizmet edenler unutulmadı. Sakarya Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün sporda ahde vefa çalışması tüm hızıyla devam ediyor. Ülkemiz ve şehrimiz sporuna emeği geçenlerin unutulmadığı ahde vefa çalışmasıyla tescilleniyor. Gençlik ve Spor İl Müdürü Arif Özsoy, iyi günde kötü günde yanlarında olduklarını belirtmek için bu faaliyeti sürdürdüklerini belirtti.
Şube müdürlerinden Özgür Aygün, Sebahattin Karakoç ve Serdivan Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Şükrü Özkan, Sporda Ahde Vefa çalışması kapsamında Sakarya Amatör Spor Kulüpleri Federasyon Başkanı Yaşar Zımba, Sakarya'nın duayen gazetecilerinden Cevdet Güngör ve Zeki Altıntepe, Sakarya Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü emekli eski şube müdürlerinden Özcan Cesur, Sakarya Amatör Spor Kulüpleri Federasyon Başkanı Vekili Recep Odabaş, Sakarya Amatör Spor Kulüpleri Federasyon Kurucu Başkanı ve Türkiye Cami Dernekleri Federasyonu Başkanı Recep Kıyak'ı ziyaret ederek bu zor günlerde her zaman yanlarında olduklarını gösterdiler. Sakarya'da spora büyük hizmetler vermiş ve vermeye devam eden sporun duayenleri, kendilerini unutmayan Sakarya Gençlik ve Spor İl Müdürü müdürlerine ve personellerine teşekkür etti.
Oynuyor Arif Bey de yakın dostumdur, başarılı bir yönetici. Ona da çok selamlarımı iletirseniz memnun olurum.
Baş, baş.
Çok selamlar var.
Çok teşekkür ederim.
Sporda Ahde Vefa çalışması ekibi daha önce de Erdoğan Çamlıyurt, Süheyl Eren, Selim Şahin, Cihat Sancak, Arif Ümit Uztürk ve Suat Beyenal'ı ziyaret etmişti. Tedbirlere uymayanlara ceza yağdı. Sakarya Emniyet Müdürlüğü, ülke genelinde koronavirüs salgınının yayılmasını engellemek amacıyla toplum sağlığı ve kamu düzeninin korunması kapsamında çalışmalarını sürdürüyor. Yapılan çalışmalarda polis tarafından durdurulan araçlardaki vatandaşlar evlerinde kalmaları için bilgilendiriliyor. Yolcu kapasitesinin yüzde ellisinden fazla yolcu taşıdığı tespit edilen toplu taşıma araçlarına adli ve idari işlemler uygulanıyor. Diğer yandan koronavirüs salgınına karşı tedbirler kapsamında polis sorumluluk bölgesinde bulunan üç bin dört yüz otuz altı umumi açık yerin faaliyetini de geçici süreliğine son verildiği kaydedildi. İl Emniyet Müdürü Fatih Kaya çalışmaları denetliyor. Sakarya Emniyet Müdürü Fatih Kaya, Covid on dokuz tedbirleri kapsamında Sakarya'nın komşu illerine açılan ana girişlerinde yirmi iki kontrol noktası oluşturduklarını, giriş çıkışlara hakim olduklarını söyledi. İl Emniyet Müdürü Fatih Kaya, İçişleri Bakanlığı'nın genelgesi doğrultusunda polis ekiplerince oluşturulan kontrol noktalarında araçların geçiş denetlendiğini ve buradaki amacın izolasyonu sağlamak, girişlere çıkışlara mecbur kalmadıkça izin vermemek olduğunu ifade etti. Zaman mefhumu gözetmeksizin polis ekipleriyle denetlemelere katıldığını belirten Fatih Kaya, kent içinde de elli ayrı nokta ve M O B S kameralarıyla sürekli gözetim halinde olarak ihbarları da değerlendirdiklerini kaydetti. Kaya, vatandaşlarımız tedbirlere uysunlar, sabırlı olsunlar, bugünler de geçecek, dedi.
Türk polisi yüz yetmiş beş yaşında. Vali Ahmet Hamdi Nayir, Türk Polis Teşkilatı'nın kuruluş yıl dönümünü kutladı. Vali Ahmet Nayir, kuruluş yıl dönümü nedeniyle yayımladığı mesajda, ilimizin huzuru ve güvenliğinin sağlanmasındaki üstün gayret ve başarılarından dolayı her kademedeki bütün amir ve memurlarımızın Türk Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş beşinci kuruluş yılını kutluyorum. Görevleri başında şehit olan kahraman polislerimize Allah'tan rahmet diliyor, gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Emekliye ayrılan ve vazifeleri başında olan emniyet teşkilatı ve ailelerine sağlık, başarı, mutluluk ve esenlikler diliyorum ifadelerini kullandı. Polise yarın bayram var demişler, görev yerim neresi demiş. Her koşulda toplumun can ve mal güvenliğini sağlayan cefakar polislerimiz, kanunsuzlara karşı gösterdiği mücadeleyle birlikte şimdi koronavirüse karşı verilen mücadeleye canla başla katkı sunuyor. Bu nedenle kuruluş yıl dönümü olan on Nisan için planlanan kutlama programları görkemli yapılamadı. Ancak Türk Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş beşinci yılına özel hazırlanan video, dosta güven, düşmana korku veren yapısıyla teşkilatımızın gücünü gözler önüne sererek gururumuzu kabarttı. Emniyet Genel Müdürlüğü Polis Haftası kapsamında hazırladığı videoyu çelik gibi bir iradeyle devletinin emrinde, milletinin hizmetinde mesajıyla paylaştı. İşte Türk Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş beşinci yıl videosu.
Kararlı bir adım, yüksek disiplin. Havada, karada, denizde, Türkiye'nin dört bir yanında yedi yirmi dört hazır.
Merkez intikal ediyoruz.
Çelik gibi bir iradeyle her daim devletinin emrinde, milletinin hizmetinde. yüz yetmiş beş yıldır gönüllerde, yüz yetmiş beş yıldır her yerde.
Cefakar polislerimizin haftası kutlu olsun. Ben de bir eski emniyetçi olarak bütün teşkilattaki polislerimizin gününü kutluyorum. Yaşlı çift biz bize yeteriz dedi ve maaşlarını bağışladı. Duygulandıran bir olay Akyazı ilçesinde yaşandı. seksen yaşındaki çift beş yüz otuz beş liralık yaşlılık maaşı ve bin liralık ikramiyelerini Biz Bize Yeteriz Türkiye kampanyasına bağışladı. İlçe jandarma ekipleri ve mahalle muhtarları kapı kapı gezerek engelli ve yaşlı vatandaşların ödemelerini yaparken unutulmaz durumlara da şahit oluyor.
Kuzuluk Topçu Sırtı Mahalle Muhtarı Osman Boğaz ve Akyazı Jandarma ekipleri yaşlı çifte yaşlılık maaşı ve ikramiyesini teslim etmek üzere evlerine gitti. İsimlerin açıklanmasını istemeyen çift, evlerine kadar getirilen yaşlılık maaşı ve bin lira ikramiyesini Biz Bize Yeteriz Türkiye kampanyasına bağışladı. Bu davranış karşısında muhtar ve jandarma ekipleri duygulu anlar yaşadı. İşte budur bizi ayakta tutan. Allah böyle insanlarımıza sağlık ve huzur ömürler versin. Onların bu insanlığı herkese örnek olsun. Evet, Sakarya Haber Ajansı'nın hazırladığı haberleri sunduk. Bir dahaki bültenimizde buluşmak üzere. Hoşça kalın, evde kalın, sağlıklı kalın. İyi akşamlar. on dokuz senesinin bitmesine birkaç
Konuları çok sık. Bu konular.